Gümüşhane Kelkit gece 1.30 sularında deprem yaşandı. Bütün öğrenciler dışarıda. Ateş yaktık. Deprem Kelkit üssü direkt. Kelkit'te yaşandı. Oradan dağılmış yani. Zor durumdayız. Dualarınızı bekliyoruz.
Sen depremi hissettin mi? Bir şey var mı? Güvenlik kamerası bulacağımız bir yer var mı? Bu anda sallama falan bu
Aynı hissi tekrardan yaşadım. Arkadaşlar, Osmanlı'nın bir arkadaşım daha vardı. O da çok kötü oldu. İkimiz de beraber panikle yine yanlış bir hata yaptık. Aşağı doğru koştuk. Normalde beklememiz gerekiyordu. Aynı hatayı yine yaptık. Çok zordu. Yani o yaşadığım gün gene aklıma geldi. Geceleyin yaşamıştım onu da aynı. Sabah 4.30 civarında. Aynı şeyler yeniden yaşadım. Kötü oldum yani. İndik ilk başta yine panik halinde bir iki tane arkadaş vardı. Onları sakinleştirmeye çalıştık. Onları ambulansla gelip falan aldılar. Ondan sonra geri lastik falan yaktık. Isınmaya çalıştık.
Dışarı çıktık, ateş yaktık işte. Öyle. Ondan sonra yani belli bir yerlerde ateş yaktık. Yani geceyi dışarıda hemen hemen arkadaşlarımız geçirdi. Kimisi yurtlarda, kimisi şeylerde, kapalı spor salonunda. Öyle geceyi geçirdiler.
Çocukların var.
Çocuklarım biri 15 yaşında işte, biri 10 yaşında. Onlar da hep ayaktaydılar. Onlar da çok korktular. Biz de çok korktuk. Bir ara kapıya çıktık sokağa. Tekrar bir daha üşüdük diye geri dönmek zorunda kaldık. Ama gece saat 4-5'e kadar yatmadık. Yani bayağı bir tedirgin olduk. O günkü akşamki depremi de hissettik yine. Hiç yatmadık yani.
İnşallah daha kötü şeylerle karşılaşmazdık. İnşallah beterin beteri var. Buna da şükürler olsun diyelim abim. İnşallah kötü şeyler daha fırsat vermez Rabbim. Hayırlısı Allah'tan.
Amin abla.
Ya çocuklar çok üzüldüler. Yani çok şey yaptılar. Bugün yani okula da o yüzden göndermedim. Çok ağladılar.